Ee, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, bu Kadir Gecesi ile ilgili e, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gecenin tekli gecelerinde arayın buyurması. E, Hazreti Ayşe annemiz buyururlardı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, Ramazan'ın son on gecesinde, yani yirmi birinden başlayarak e, mescitte ihtikafa girerdi. Yani itikaf e, tamamıyla arınmaktır. Yani dünyevi şeylerden e, mescide bir yere kapılmak, orada ibadet, taat, istiğfar, tevbe etmek, Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmaktır. E, ihtifa, ihtikafa giren e, insanın da zaruri ihtiyacının dışında e, girdiği yerde bulunması lazım. E, Hazreti Ayşe'nin, Hazreti Peygamber'in bu şekilde itikafa girdiğini ve tavsiye ettiğini buyurmuşlardır. Hatta Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Hazreti Peygamber erkekler için mescitte girmelerini tavsiye etmiş, kadınlar için de kendi evlerinde girmelerini tavsiye etmiştir. Bu oradan gelmektedir. Burada sadece bir ibadet, e, tamamıyla dünyada arınmak, e, kendilerini ibadete, e, zikre, tevbe, istiğfara vermektir. Yani bu e, sünnettir. Bunu hükmünü söylediğimiz zaman sünnettir. Çünkü e, vacip değildir. Sünnet vacip olsaydı herkesin yapması gerekecekti. Bu sünnette de tabii e, imkanı yerinde e, olan herkesin bunda faydalanması güzel oluyor e, ki sevap işlenilecek. E, sünnet-i müekkede olan e, yani güzel bir şeydir. E, Hazreti Peygamber'in buyurmasıyla itikaf bu şekil e, oluşmuştur. Son on gün dediğimiz, bu son on günde tamamıyla kendinizi e, evinizden, işinizden, her taraftan kesip e, bir mescitte, bir camide itikafa girmeniz ve orada niyet ediyorsunuz. Niyet ettim e, sünnet olan itikafa girmeye. Bu şekilde O şekil giriyorsunuz ta ki bayram gecesine kadar. Bayram gecesinde oradan çıkıyorsunuz. Yine normal hayatınıza devam ediyorsunuz. Allah'ın Resulü buyurmuşlar, Ramazan'ın son on gecesinin teklilerinde arayınız. Ama bugün e, İslam alemine baktığımız zaman e, ittifak içerisinde olan yirmi yedinci gecesinde bunu ihya ediliyor. Ama yani kesin yirmi yedinci gecesidir diye bir şey yoktur. Çünkü Hazreti Peygamber yirmi yedinci geceyi işaret etmemiştir. Ramazan'ın son on gününün tekli gecelerinde arayınız. Kadir Gecesi Allah Kur'an'da buyuruyor. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Yani biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin önemini, mahiyetini, sabaha kadar meleklerin bekleyişini, Yüce Rabbimizin kullarına işte ne istediklerini, tövbe etmelerini, istiğfar etmelerini, Allah'a yönelmelerini, Allah'tan temenni ve dua istekte bulunmalarını Allah Kadir Suresinde beyan etmiştir. Bin aydan hayırlı olan bir gecedir. Bu tekli gecelerde e, tavsiyemiz budur. Bu tekli gecelerin hepsini yirmi yedinci gecesinde yaptığımız şekliyle e, sabaha kadar veya da gece yarılarına kadar e, bunu ibadetle, duayla, zikirle, e, sadakayla, infakla e, yapalım. E, bu güzel bir şeydir. Bunun e, feyiz ve bereketinden mahrum olmayalım.